on birinci Kutsi Hadis. Allah Teala buyuruyor: Ey insanlar! Dünya ibret alınmak için yaratılmış bir yerdir. Güvenilecek bir yer değildir. O halde dünyaya itibar etmeyiniz. Çünkü o geçicidir, nimetleri yok olmaya mahkumdur. Hayatı da kesiktir. Öyle ise size ölüm gelmeden önce iyi iş ve amellerle ölüme hazır olunuz. Sizden evvel gelip geçen babalarınız ve oğullarınız nerede? Bu size bir ibret olarak da yeter, bir hisse olarak da yeter. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur: Ben cennetin kapısında durdum. Cennete girenlerin çoğunun fakirler olduğunu gördüm. Zenginler bekletilmişlerdi. Gerçekten dünya cennette evi olmayanların evidir. Ahirette malı bulunmayanların evidir. Aklı olmayan dünya için pek çok rızık toplar, anlayışı olmayan da dünya malı ile ferahlanır. Ahirette sağlam imanı olmayan dünyaya düşkün olur ve bilgisi bulunmayan da onun zevklerini arar. Kim geçici bir nimeti, kısa bir hayatı ve devamsız bir zevki severse kendine zulmetmiş, Rabbine isyan etmiş, ahiretini unutmuş, dünyası da onu aldatmıştır. Ey insanoğlu! Çok kimseler vardır ki dünyada onlara Allah Teala çok yüksek makamlar ve dereceler vermiştir. Halbuki bu ahirette azap çokluğu içindir. Ne kadar insan vardır ki hakkında iyi sözler söylenir, halbuki o insan kendine zulmetmiş, helaka düşmüş kimsedir. Yani insanlardan dünyada çok kimseler vardır ki bunlar hakkında insanlar der ki bu kimse dürüsttür, iyidir. Halbuki o adam Rabbisine asidir, kendisine zulmetmiştir, kendisini helak etmiştir. Ne kadar da helaka düşmüş kimse vardır ki ben onun günahlarını örterim. Zira ben günahları örten Allah'ım. Yani insanlardan çoğu işlediği günahları bildiğinden kendini helakta görür. Fakat ayıpları çok örtenin Allah'ın örtmesiyle helaktan kurtulur. Sıhhat ve afiyetin devamına aldanan ne kadar insan vardır ki günah kazanmaktadır, farkında değildir. Günah irtikap edenler kazandıkları o günah yüzünden muhakkak cezalandırılacaktır. Ey insanoğulları! Çalışmalarınızı benim için yapın ki ben de size karşılık mükafat vereyim.
Benim için amel edin ki size merhamet edeyim. Rızamı kazanmaya gayret edin ki size sevap vereyim. Çünkü benim katımda hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın gönlünde olmayan, meleklerin gönlünde olan nimetler vardır. Yani Allah katında bütün cennet nimetleri vardır. Eşi ve benzeri olmayan Allah'ı görmek vardır. Bunu hiçbir göz görmemiş, hiçbir kulak işitmemiş ve hiçbir insanın kalbine düşmemiştir. Allah'ın peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başkası onu dünyada görmemiştir. Gerçekten benim katımda bitmez ve tükenmez nimetler vardır. Benim hazinelerim azalmaz. Ben merhameti çok, bağışı ziyade olan ve tövbeleri kabul eden ikram sahibiyim. Yani ben öyle bir Allah'ım ki af dileyen günahkarların tövbesini, tevhid getirenin, tesbih edenin, zikir yapanın ve bitip tükenmeyen Allah'ın nimetlerine, cennetine, rahmetine, mağfiretine şükreden abidlerin tövbesini kabul ederim. Bir kutsi hadiste de Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur: Ben kulumun bana olan zannı üzereyim ve beni anıp zikrettiği zaman onunla beraberim.